Değerli İzleyiciler, Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Doğan BEKİN, İslam ülkelerinin İsrail-Filistin konusunda ortak hareket etmemesinin İsrail'i cesaretlendirdiğini söyledi. BEKİN, vahşete sessiz kalmanın izahı mümkün değildir dedi.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve İstanbul Milletvekili Doğan BEKİN, Filistin-İsrail çatışmasını değerlendirdi. BEKİN, İslam ülkelerini ortak tutum almaya çağırdı.
Müslümanların hala münferit hareket etmeleri bu tür saldırılarda Siyonist İsrail rejimini daha çok saldırgan boyutta cesaretlendirdiğini ifade etmek istiyoruz. Irkçı, Siyonist baskıcı rejimin Gazze'de etnik temizlik vahşetini yaşatması karşısında Müslüman yöneticilerin ne zaman kıyama kalkacakları doğrusu merak konusudur. Vahşete karşı suskun kalmanın hiçbir şekilde izahı söz konusu değildir.
Doğan BEKİN, Amerika Birleşik Devletleri'nin tutumunu da eleştirdi.
Amerika Birleşik Devletleri, Siyonist İsrail'in Gazze'ye yönelik operasyonda uçak gemisi ve savaş gemisiyle destek vermesi güvenirliğinin tamamen ortadan kalktığını ortaya koymaktadır. Yeniden Refah Partisi olarak bağımsız ve başkenti Kudüs olan bir Filistin devletin dışında hiçbir çözümün çözüm olmayacağı ve çözümsüzlük ortaya çıkaracağını ifade etmek istiyoruz. Eninde sonunda Filistin kazanacaktır ve Filistin'in bağımsızlığı bütün İslam dünyasının da bağımsızlığıyla eşdeğerdir.